Merdivene ters biniyor. Herkes Mersin'e giderken o tersine gidiyor. Zaten Akdeniz bölgesindeki Mersin'i de Güneydoğu'nun incisi sanıyor.
Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, namı diğer Anadolu'nun Kemal'i. Her daim zirvede. Tabii gaflarıyla.
Bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu söyleyemiyorsa, kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Ve o zirvede olmanın mutluluğunu çocuklar kadar şen yaşıyor.
Kalabalık var. Neler söylersiniz? Son derece mutluyum. Bugün 23 affedersiniz. Son derece mutluyum. Bugün 23 affedersiniz. Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun son yaptığı gaf dinleyenleri kırıp geçirdi. Yeni anayasa değişikliğine değindiği bir radyo programında karşı olduğu ve gelmesi muhtemel Cumhurbaşkanlığı sisteminde başbakanlık makamının olmadığını bilmediği ortaya çıktı.
Yeni modeli kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu. Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete?
Gafmatik Kılıçdaroğlu'nun aykırı söylemleri bununla sınırlı mı? Tabii ki değil. İşte onlardan biri. Almış partilileri yanına anlatıyor da anlatıyor. O da ne? Anadolu'nun Kemal'i fıkra da biliyor.
Efendim adam birisi vefat etmiş, öbür dünyaya gitmiş, bakmış duvarda binlerce saat. Nedir bunlar demiş. Vallahi demiş herkesin bir saati var demiş. Yalan söyledikçe akrep oynar demiş. Bakmış karşıda bir saat hep 12'de duruyor akrep ve yelkovan. Bu kimin saati demiş. Bu demiş Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'de bir lider vardı demiş. Hiç yalan söylemediği için akrep yelkovan hep 12'de durur demiş. Onun için onu en başa koydum. Diğerleri liderleri sormuş, onları da göstermiş. Oradaki görevli demiş ki birden aklına gelmiş. Ya demiş bizim ülkemizde demiş bir de Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Onun saati nerede? Onu merak ediyorum. Vallahi demiş onu Azrail aldı demiş. Cehennemde vantilatör olarak kullanıyor.
Yalan söylemekten cehennem vantilatörüne döndüğünü söyleyen Kılıçdaroğlu bu kez meclis kürsüsünde. Nedenli cesur olduğunu anlatıyor. Ama bu kez ipin ucunu fazlasıyla kaçırıyor.
Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin büyük bir tarafsızlık içinde yapılmasını sağlayan bir kurul. Yüksek Seçim Kurulu. Hakimler orada.
Cesaret edip diktatör bozuntusuna arkadaş sen tarafsızlığını koruyacaksın diyemediler. Diyemediler. Koca koca hakimler. Diyemediler. Bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu söyleyemiyorsa, kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Tövbe tövbe.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Aman Kemal Bey, haşa. Neyse, çarpılmadan komediye devam edelim. Allah'tan korkmayan Kemal Kılıçdaroğlu kadınlardan zaten korkmuyor. Bu konuda da iddialı mı iddialı.
Hele hele kadınlardan korkan birisine erkek denemez.
O öyle bir deha ki okumadığı kitabı dahi yorumlayabilecek stratejik bir derinlik barındırıyor bünyesinde.
Şeyi okudunuz mu? Stratejik Derinlik diye onun bir kitabı var. Okudunuz mu?
Şimdi yetersiz dersem kendisini övmüş olacağım.
Kitabı okudunuz mu?
Böyle bir Dışişleri Bakanı asla olamaz. Ben çapsız demiştim. Dünyayı anlayacak, dünyayı yorumlayacak, dengeleri yorumlayacak çapta değil.
Kitabı okudunuz mu?
Hayır.
Matematiği de hesap dahilerine taş çıkartacak cinsten. 7 ile 4'ü topluyor, sonucu 12 çıkararak literatüre yeni bir formül kazandırıyor.
7 milyar lira. 4 milyar zaten harcanıyor. 7 milyar da ilave ettiğimizde yaklaşık 12 milyar lira civarında.
Verdiği sözleri yerine getirmede de en az matematiği kadar sağlam.
Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Yine kürsüde konuşuyor. MİT mensupları ile ilgili yakalama kararını Tansu Çiller'i tutuklama kararı diye duyurarak Çiller ailesinin yüreklerini ağızlarına getiriyor.
Arkadaşlarım bir not getirdiler. Tansu Çiller'e tutuklama kararı çıktı diye. Bakalım nasıl bir sonuç olacak.
Ve yoğun gaf temposuna dayanamayan Kemal Kılıçdaroğlu sonunda motoru yakıp error yani hata veriyor.
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü, emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.